Habertürk ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyiciler. Doktorlar Stüdyoda programıyla karşınızdayız. Ben Elçin Ateş Ersoy ve sevgili partnerim Operatör Doktor Ömer Sağır ile birlikte bugün yine sağlığa dair merak ettiğiniz bir konuyu masaya yatıracağız.
Bugünkü konumuz çoğumuzun merak ettiği obezite cerrahisi, metabolik cerrahi ve bu bariatrik cerrahinin güncel tedavilerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Evet sevgili izleyiciler, Doktorlar Stüdyo'danın bugünkü konuğu öğretim üyesi, metabolik ve bariatrik cerrahi uzmanı Doktor Muzaffer Al. Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hocam, hem ülkemizde hem de dünyada sıklıkla görülen hastalıklardan biri de şeker hastalığı. Peki şeker hastalığı nedir? Kime şeker hastası denir?
Dünya ve ülkemizin sorunu, biliyorsunuz kovid on dokuz pandemi süreci içerisinde de hem diyabet hem obezite en yüksek riskli hastalıklar grubuna yer aldı. Peki bu kadar önemli olan diyabetteki durum nedir? Bunu biraz açıklamak lazım. Kan şekeri çok önemli bir enerji kaynağıdır. Bütün hepimiz için, organlarımız için.
Hı hı.
Bunu dengeleyen bir organımız var, adı pankreas. Orada bize ait bir insülin üretim merkezimiz var. İşte bu insülin üretim merkezindeki insülinlerimizin etkisiz kaldığı zaman ya da sayıca azaldığı zaman ya da tamamıyla kaybettiğimiz anda kandaki şekerin kontrolü bozulup kanda şeker yüksek kalır. Bu durumda diyabet gelişmiş demektir. Yani kısaca pankreasımızdaki insülinlerimize ait olan bir rahatsızlık diyabet hastalığı.
Peki hocam, e, bu çok fazla duyuyoruz ama bir bilgi kirliliği var aslında, sizden bunu duyalım. Metabolik cerrahi ile bariatrik cerrahi arasındaki fark nedir?
Aslında bariatrik cerrahi ile metabolik cerrahi aynı amaç üzerine çalışıyor. Bariatrik cerrahinin de metabolik faydaları vardır ama bariatrik cerrahideki amacımız hastanın gıda alımını azaltmak ya da gıda alımı azaltılmasıyla birlikte ince bağırsak sistemimiz tarafından yenilen gıdaların emilimini azaltmak. Yani kısaca bir malabsorptif dediğimiz bir durum yaratıyoruz hastalarda. Ama metabolik cerrahi, pür metabolik cerrahi de ise ince bağırsak kaynaklı hormonlarımız var. Bunları aktif duruma getirerek pankreasımızdaki geride kalan insülinlerin etkinliğini ve aktivitesini artırıyoruz. Dizaynı herhangi bir kısıtlayıcı işlem olmadan, herhangi bir ince bağırsağı devre dışına bırakmadan tamamıyla hormon olarak bunu gerçekleştirmek. Biraz farklılıkları var ama etkileri anlamında bariatrik cerrahinin de diyabet ve diğer e, metabolik hastalıklar üzerine etkisi vardır. Bu noktada ortaklaşa birleşmektedir ama uygulama teknik kısımlarında farklılıklar vardır.
Hocam son dönemde sıklıkla duyuyoruz. Şeker hastaları ameliyatla bu hastalıklarından kurtulabilir mi, kurtulamaz mı? Gerçekten şeker hastalığının ameliyatı var mıdır?
Şöyle, bunun çalışmaları bin dokuz yüz yetmiş yılından beri var. Özellikle ince bağırsağımız çok önemli bir organ. Biz şeker hastalığını ince bağırsakla tedavi ediyoruz. İnce bağırsağımızda çok özellikle hormonlarımız var.
Hı hı.
Özellikle ince bağırsağımızın son kısımlarında bu hormonlarımızın bizim insülin üreten merkezimizdeki insülinlerimizin kaybını, ona yapacak bir şey yok. Ona biz apoptoz ölüm diyoruz. Onlar artık kaybedilmiştir ama geride kalan yeterli miktarda insülinimiz varsa onların aktivitesini arttırarak kan şekerinin kontrolünü sağlayabiliyoruz. Bunu da ortalama yüzde seksen altı oranında başarabiliyoruz. Bunun yanında hasta eğer yüksek tansiyona sahipse yüzde seksen oranında yüksek tansiyonla ilgili dengeleme sağlıyoruz. Yüksek kolesterol, yani kötü kolesterol dediğimiz kolesterol ve trigliserit dediğimiz kan yağlarındaki yüksekliklerde de yüzde doksan tedavi sağlayabiliyoruz. Tabii bu arada diğer bir konu, acaba diyabet hastası aşırı kiloları var mı ya da zayıf mı? Eğer aşırı kiloları varsa da hormonal etkiyle aşırı kilolarından da kurtulmasını sağlıyoruz. Çünkü insülin direncini de azaltmak lazım. Fakat dünyada obezite kavramında bir takım değişiklikler var. Artık normalde insanların sadece boyunu ve kilosunu ölçerek, vücut kitle endeksini belirleyerek obez diyemiyoruz. Çünkü normal kilolu ama iç organ yağı olan metabolik hastalık riski taşıyan hastalık grupları vardır ki biz bu hasta gruplarını da ameliyat ediyoruz güvenli bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu hasta gruplarını nasıl belirliyorsunuz? Bunların ölçümlerini neye göre yapıyorsunuz?
Güzel bir soru, teşekkür ederim. Bir kere her şeker hastasını ameliyat etmiyoruz. E, tip bir dediğimiz şeker hastalığı ki bu daha çok çocukluk yaşında gördüğümüz ama erişkin yaşta da ardından karşılaşabiliyoruz. Bu hasta grupları pankreasta hiç insülin üretimi yoktur ve ta hastalığın başlangıcından itibaren insüline bağımlı yaşamak zorundadırlar. Bu hasta grubuna herhangi bir şekilde faydalı olamıyoruz. Bizim daha çok ameliyat ettiğimiz hasta grupları tip iki şeker hasta grupları. Yani hastalığın başlangıcında insülin üretimi sağlam olan ama yıllar içerisinde yavaş yavaş insülin kaybeden hasta grupları. Bu hasta gruplarında da ameliyattan önce yaptığımız özellikli testlerde pankreasında geride kalan insülin miktarı bizim e, bu ameliyatımız için yeterli mi yetersiz mi bununla ilgili özel testler yapıyoruz. Bu testler sonucuna göre eğer hastanın pankreasında üretimini arttırabileceğiz ya da etkinliğini arttırabileceğimiz yeterli miktarda insülin varsa da bu hastaları bu ameliyat programına alıyoruz.
Peki her şeker hastasına bu tedavi uygulanabilir mi?
E, şöyle ki burada önemli olan şu, şeker hastalığının durumu ne? Hastaların genellikle ya da e, izleyicilerin genellikle yanlış bildiği şeyler var. Yemek yedim, şekerim yükseldi, üzüldüm, şekerim yükseldi. Ama siz yemek yiyorsunuz, şekeriniz yükselmiyor. Siz üzüldünüz, sizin şekeriniz yükselmiyor. Burada önemli olan şekerimizi dengeleyecek olan pankreasımızdaki insülinlerimiz. Hastalar genellikle bunu kaybettiğinin farkında değil. Eğer pankreasımız sağlıklı insülin üretiyor ise, sadece olay bir insülin direnci ise bu hasta gruplarını ameliyat etmeyelim. Dengeli beslensinler, yediklerine dikkat etsinler, spor yapsınlar, hareket etsinler. Ee, iç organ yağları fazlaysa bunları azaltalım.
Bunlar problemi çözebiliriz. Ama eğer hastanın pankreasında insülin kaybı varsa, işte bu hasta gruplarında ne kadar erken ameliyat programları içerisinde daha fazla insülin kaybetmeden aktivasyon sağlayabilirsek başarılarımız daha çok yukarı çıkıyor. Bununla ilgili dünya literatüründe birçok çalışmalar yapılmıştır ki e, bu çalışmalar içerisinde görülen durum şudur ki ne kadar erken rezervler, ne kadar fazla ameliyatı erken program içerisine alırsak başarılarımız daha da yukarı çıkıyor. Yüzde yüzlere varabiliyor başarılarımız. Bu anlamda da bu önemli.
Peki metabolik cerrahide hocam hangi ameliyat tekniklerini kullanıyorsunuz ve bu ameliyatlar ne kadar sürüyor?
Şimdi şöyle, yani klasik bir ameliyat tekniğinden bahsetmiyorum ama bütün ameliyat tekniklerinin mantığı şu. İnce bağırsağımızın son kısmındaki pankreasımızdaki insülinlerimizin etkinliğini arttıran hormonları aktive edeceğiz. İnce bağırsağımızın başlangıç kısmındaki pankreasımızdaki insülin direnci yapan hormonlarımızın etkinliğini azaltacağız. Burada pankreasın insülin aktivitesini arttırırken pankreasımız için de insülin direnci yapan hormonların etkinliğini de azaltmamız gerekiyor. Bunu yaparken de ince bağırsağın diğer fonksiyonlarını bozmamamız gerekiyor. Hı hı. Çünkü ince bağırsağımızın başka görevleri de var. Yediğimiz tüm gıdalardaki protein, yağ, mineral ve vitaminlerin işlendiği yerdir ince bağırsağımız. Çok önemli bir organdır. İkinci beyin diyoruz ince bağırsağımıza. Fonksiyonlarını azaltmadan, bir de midemizin sol üst dış kısmında bir hormon var. Adına grelin diyoruz bu hormona. doksanlı yıllarda tespit edilen bir hormondur. Daha sıklıkla toplumumuzun bildiği iştah sağlayan bir hormon olarak bilinir ama birçok merkezde de bulunabilir bu hormonun. Sadece midede lokalize değildir. Fakat bu hormonu da devre dışına bırakmamız gerekiyor ki bu hormonun bizim için önemli olan tarafı pankreasta insülin salgısını kısıtlıyor. Bu nedenle dolayı ameliyatın mentalitesi pankreasımızda insülin üretimini arttıran hormonların aktivitesini arttırırken pankreasımız için insülin direnci yapan ve hormonlarımız olumsuz etkilenen hormonların etkinliğini azaltmak ama ince bağırsağın fonksiyonlarını azaltmamak ya da minimal azaltmak, tamamen ince bağırsağı devre dışına bırakmamak, diğer fonksiyonlarından mahrum etmemek çok önemli burada.
Operasyonu biraz ayrıntılı olarak girecek olursak hastalar nasıl bir süreçten geçiyor? Örneğin ne kadar süre hastanede kalması gerekir ve sonrasında normal hayatına ne kadar sürede dönebilir?
Ameliyat ortalama iki saat sürüyor. Ortalama üç dört gün hastanede kalması gerekiyor. Genellikle bir hafta içerisinde taburcu edebiliyoruz rahatlıkla hastayı. Normal hayatına da genellikle bir hafta on gün içerisinde dönebiliyor. Normal hayattan kastım ne? Normal hayatında neler yapıyorsa, sportif aktivitelere, yürümeydi, yüzmeydi, her şey.
Harika. Peki sonrasında dikkat etmesi gereken şeyler var mı?
E, güzel bir soru. Herkesin söylediği şu: hocam bu ameliyat olursam tatlı yiyebilir miyim? <laughs> Baklava yiyebilir miyim diye. Şöyle, e, biz beslenmelerini beslenme uzmanlarımız takip ediyor. İlk on gün sulu gıdalar, on on dört gün yarı katı, on dört günden sonra katı gıdalara geçiyoruz. Katı gıdalardan kastımız balık, tavuk, et, her sebze, her şey.
Rafinerize şeker dediğimiz işlenmiş şeker, fabrikasyon şekerden yapılan bütün ürünleri değil hastalarımıza, sizlere de önermiyoruz. O yüzden onlardan uzak kalmalarını öneriyoruz. Bizim için diğer bir faktör stres. Stresten uzak kalmalarını öneriyoruz. Çünkü stres hormonlarımız üzerinde olumsuzluklar yaratabiliyor. Bunu istemiyoruz. Onun dışında normal sportif dengeli hareketleri, yürümeleriydi. Spor merkezine gidebilirler, yürüyebilirler, yüzebilirler. Bunları hayatlarına biraz daha düzenli ve tertipli bir hal almasını istiyoruz hastalardan. Onun dışında da özellikle dikkat edecekleri bir şey yok.
Peki hocam, metabolik cerrahi yaptığınız bir hasta grubu var mı? Mesela bypass olmuş bir hasta ya da stent takılmış bir hastaya metabolik cerrahi yapılabiliyor mu?
Ee, kesinlikle yapılabiliyor ama bununla ilgili ameliyattan önce kardiyoloji ekibimiz ve diğer ekiplerimiz hastayı değerlendiriyor. Eğer kalbindeki stent ya da bypass durumunun ya da pil durumunun e, genel anesteziye çok büyük bir engeli yoksa, büyük bir risk oluşturmuyorsa bu hastaları bu programa alıyoruz. Ama bu demek değildir ki e, kalbi ya da genel performansı uygun olmayan hasta gruplarını ameliyat edeceğiz. Hayır. Bununla ilgili hazırlıklar yapacağız. Ekiplerimiz değerlenecek, konseyde görüşeceğiz. Uygunsa ameliyat programını alacağız.
Metabolik cerrahinin şeker hastalığını tedavi etmedeki başarı oranları nedir?
yüzde yetmiş beş ile doksan sekiz arasında değişiyor. Şimdi burada yetmiş beşi kapatıp sürekli doksan sekizi söylersek etik olmaz. yetmiş beşi söylemek de biraz kendimize haksızlık olur. Ortalamayı almak lazım. Ortalama yüzde seksen altı oranındadır. Bunun anlamı şudur. yüzde seksen altı başarı sağladınız. Bu hasta ömür boyu bu başarıyla devam edecek mi? Burayı da açıklamak gerekiyor izleyiciler açısından. Bugün bu başarıyı sağladık. Yarın da, bir ay sonra da, üç ay sonra da, altı ay sonra da, bir yıl sonra da, on yıl sonra da sürekli hastalarımızı kontrol etmemiz gerekiyor.
Peki hocam, şeker hastalığı dışında başka hastalıkların da tedavisine işe yarıyor mu?
Primer amacı, metabolik cerrahideki primer amaç genellikle şeker hastalığı, yani pankreasla ilgili, ama tabii bunun yanında adına inkreatin dediğimiz özellikle hormonların ya da doğrusu ameliyatta yapmış olduğumuz işlerin bir takım faydalı yönleri de var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi yüksek tansiyon. Yüksek tansiyon hastalarında da yüzde seksen oranında başarı sağlayabiliyoruz. Ama primer hasta tansiyon hastası bu ameliyatı uygulayalım mı? Hayır. Primer hedefi bu, diyabet.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi yüksek kolesterol, trigliserit değerleri yüksek olan hastalarda da yine yüzde doksan oranında tedavi sağlayabiliyor. E, tabii birçok hastamız geldi bize. Bu hastalarımıza baktığımız anda birçok problemiyle beraber geliyor. Çünkü diyabette hastalar beş yüz altı yüz şekerle sokakta rahatlıkla sizin gibi benim gibi dolaşabilirler. Ne zaman hayati organ dediğimiz göz, böbrek, bacak damarlarımız ya da kalp damarlarımızda problem hissettikleri zaman ehemmiyet ve önemine sahip oluyor hastalarımız. İşte bize gelen hasta grupları zaten bu hasta grupları. O yüzden hayatından e, ilacın üstünü çıkardığımız çok sayıda hastamız olduğu gibi göz kanamaları düzelen, ayak yaraları düzelen, böbrek hastaları düzelen hastalarımız oldu. Ama bu demek değildir ki her hastada her sonucu aynı şekilde alacağız. Her hastayı kendi içerisinde değerlendirmek lazım ve takip etmek lazım.
Tip iki diyabeti olan hastalara uygulanmıyor anladığım kadarıyla.
Tip ikileri uyguluyoruz, tip birleri uygulanmıyor. Aradaki farkı anlatayım.
Evet.
Pankreasımız dedik, bir pankreas dediğimiz organ var midemizin arka kısmında. Çok tıbbi konuşmak istemiyorum. Orada insülinler üretiliyor ve kan şekerimizi dengeliyor. İşte o pankreasımızdaki insülinleri hayatımızın bir döneminde bir anda kaybedersek hepsini, buna biz birinci tip şeker hastalığı diyoruz.
Hı hı.
Daha çok çocukluk yaşında gördüğümüz durumdur. Nadiren erişkinde de olabilir. Pankreasımızdaki insülinlerimiz bu kadardı. Onları yıllar içerisinde yavaş yavaş azalıp tükeniyorsa ona da biz ikinci tip şeker hastalığı diyoruz. Arada MODY, LADA ve gestasyonel yani gebeliğe bağlı diyabet dediğimiz birçok tipleri vardır ama temel başlıca vatandaşların da bildiği genellikle birinci tip ya da ikinci tip şeker hastalığı. Sadece ikinci tip şeker hastalığına uyguluyoruz. Peki ikinci tip şeker hastalıkları dünyadaki üç yüz otuz beş milyon şeker hastasının yüzde doksanlık grubudur tip ikiler. Tip birler dediğimiz yüzde onluk grubudur. Yani büyük bir grup tip ikidir.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Evet, bugün bariatrik cerrahi ve metabolik cerrahi üzerine konuştuk ve ikisinin arasındaki farkları tartıştık. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Doktorlar Stüdyoda'nın bugünlük sonuna geldik sevgili izleyiciler. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.